Arkadaşlar Umut'la top oynamaya geldik.
Aga biz Bursa köyüne gideceğiz burada. Nasıl gideceğiz oraya?
Ha, bilmiyorum ki aga. Gel şunu neye soralım bari.
Aa nine var lan abi. Nine.
Nene.
Bursa köyüne nasıl gideceğiz? Bursa köyüne. Nereye bakıyorsun lan? Nereye bakıyorsun nine?
Aga. Nine?
Nine! Aga nine nerede?
Nine! Nine nerede oğlum?
Şuraya bakıyorum.
Şuraya bakıyordu.
Korkuyorum.
O ne? O ne lan?
Lanet olsun. Lanet olsun adam.
O ne? Aman tanrım. Adamım. Lanet olsun. Lanet olsun.
Gizli adam. Gizli adam kovalama bizi.
Lan, lanetli adam. Lanetli adam bizi kovalıyor. Paslaş. Paslaş. 2017 Real Madrid biz. Paslaşarak kaçacağız. Bir şey oldu adama. Lan. Oğlum bu ne?
Nereli köpek?
Bu niye böyle?
Köpek sesi. Lan.
Aga bu gerçek hayatta baga girmiş aga. Aga koş aga.
Ne yapacağız?
Top atıyor.
Oğlum. Lan Ronaldo çıktı.
Ben taktik yapıyorum. <laughs> Gel buraya tamam.
O büyük önemli de. O büyük önemli de.
Bas.
Bok canavarı geldi.
Boks canavarı bize saldırıyor. Gel lan buraya Muhammed Ali.
Yine düştü.
Mal bayıldı. Lan.
Ne oldu ayağında top.
Lan.
Alındaydı az önce.
Aga saklan, saklan, saklan. Aga kalkıyor. Konuş artık. Kalkıyor. Kalkıyor. Ben bu adamla 1v1 atarım. Oha adamım. Adamlar vs atıyor adamım. Yakın çekim adamım. Adam beni umursamıyor adamım. Adamım. <laughs> O vs atıyorlar adamım. <laughs> Mike Tyson. Aman tanrım adamım.
Lan. Adam gitti. Anneni avradını <laughs> Lanet olsun adamım. Gel bakayım adamım. Lanet olsun.
Ah.
Yere düştü.
Ha ha ha.
Beta.
Şüpheli adamı öldürdük.
Patronum sizi.
Öldü. Öldü.
Öldü.
Aga bence gidelim.
Gel bunu sak. Boş ver hatta, gidelim aga. Hadi.
Gidelim aga, burada dursun. Mike Tyson'ı dövmüş gibi.
Dövdük oğlum. Hadi.
Kaç aga.
Beyler dövdük adamı. Siktik. Patronu mu öyle bir şey varmış bir de bunun.
Patronu kim lan?
Patronu kim? Öldü.
Şüpheli adam mı lan patronun? Ölmüş herhalde.
Evet.
Devam.
Hadi paslaşmaya devam.
Paslaşmaya devam.
Gel ortaya.
Başla.
Geçtim aga. Aga. Ne olmuş buna?
Adam nerede?
Adam yok. Dur şuraya not bırakmış. Bunu evde açalım.
Evet.
Şunu alalım. Evde açarız.
Ver okuyayım.
Aga. Sen antik yazı biliyor musun?
Biliyorum. Tabii sosyalde öğrenmiştim.
Hayat bilgisi.
Hayat bilgisi oğlum, sosyal diyorum ya. Üçüncü sınıfta öğrendim. Şimdi gel. Ne yazmış? Şüpheli adam patronum. Patronum sizi yok edecek. Görüşürüz. Ha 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 ha.
Bir de kötü adam gülüşü koymuş ya. Otizm ya.